Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Konya'da Japon Parkı'ndayız. Güzel atmosferi, sabah kahvaltısı ve yemekleriyle kendinden söz ettiren bir yer burası. Şimdi gelin hadi birlikte içeriği de gezelim. Arkadaşlar bu parkı gezmek ücretsiz. Kyoto Japon Parkı Konya'nın Selçuklu ilçesine bağlı Kosova Mahallesi'nde bulunan bir yaşam ve dinlenme alanı. Konya Büyükşehir Belediyesi ile Kyoto Şehri Belediye arasında imzalanan Kardeş Şehir Anlaşması sonrasında inşası gerçekleşen bu parka şehre farklı bir hava katmıştır. Japon mimarisinden izler taşıyor park arkadaşlar. Konya halkına da farklı deneyimler yaşatmıştır. Japon mimarisinden izler taşıyor. Parkın içerisinde bulunan çiçek ve ağaçlar da peyzaj anlamında harikalar yaratmış.
Evet arkadaşlar. Japon mimarisinden esinlenmiş diyebiliriz yani. Doğru.
Niye? Bak burada Almanya'da okumuşlar. Gidişat oradaki köprü
Yemyeşil çok güzel arkadaşlar.
dizaynı, şu eğimi falan görmen lazım, tamam mı? İşte annene bak dedim.
Yemyeşil bir doğanın içinde böyle ailecek oturabileceğiniz, tertemiz hava alabileceğiniz bir yer inşa etmişler. Güzel olmuş arkadaşlar. Buradaki farklı mimari yapıları da size göstermeye çalışacağız.
Tam yemeyeceğim, çıkalım mı çıkmayalım mı diye konuşurken sana geldim.
Yapıların tamamı eski Japon yapıları ile aynı olmasının yanı sıra çiçeklerle elde edilen dekorasyon da size adeta bir Japon şehrin, şehrindeymişiz izlenimi veriyor.
Arkadaşlar ayrıca buradaki suda, e, canlı balıklar var. Onları da size göstereyim. Gelin.
Şöyle arkadaşlar bakın. Balıklara bakın. Bir sürü güzel Japon balığı herhalde bunlar. Değil mi aşkım?
Evet. Japon balıkları.
Arkadaşlar balıkları biraz daha yakından göstermek istiyorum. Şöyle.
Gölge olsaydı.
Genelde fotoğraf çekmeye gelen insanlar, hatta burada fotoğraf çekimi alanı bile yapmışlar. <laughs> Arkadaşlar güzel bir görüntüsü var. En büyük Japon mimarisi de herhalde bu, bu parktaki bu alan, bu kafe galiba.
Evet.
Arkadaşlar.
Kahvaltı, yemek, suşhi bile yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Selfie yapalım mı?
Japon çeşmesini bile yapmışlar. <laughs>
Evet. Tabii görüntü olarak.
Arkadaşlar bu alanı ziyaret alanı, ziyaret saati altı ile on bir buçuk arası.
Evet. Ama doğası gerçekten harika. Yemyeşil. Çok güzel arkadaşlar. Çok görüp gezebileceğiniz bir yer. İşte burada güzel Japon mimarisinde bir kafe var. Oturabilirsiniz burada. Bir de yukarıdan bakalım. Hadi gel.
Aa, cici.
Arkadaşlar. Ve buradan harika görünüyor park.
Tabii karşıda apartmanlar olmasa daha iyi olur. Sadece sırf yeşillik olsaydı ama
Tabii.
apartmanların arasında tabii böyle bir yeşilliğin olması da güzel bir şey.
Evet. Kapanışı da buradan böyle yapmış olalım.
Evet arkadaşlar, siz de gelip Japon Parkı'nı ve Konya'yı, özellikle Mevlana Türbesi'ni gezmenizi isterimiz, çok beğendik.
Ve çok gezecek yer var arkadaşlar gerçekten. Ee, Konya bir Selçuklu şehri. Birçok tarihi eser Eski cami, Mevlevi kültürü için çok önemli olan Mevlana, Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi. Sayamadığım, unuttuğum birçok da Çatalhöyük.
Çatalhöyük.
O kadar çok yer var ki.
Çöl bile var.
Bir çöl bile var ama hepsini gezemeyeceğiz tabii ki.
Evet. Kaya mezarları var.
Ee, bir güne sığdırabildiğimiz kadarını göstereceğiz.
Evet. Kapanışı da buradan yapalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.